Hepinize Film ve Dizi Arşivi takipçileri. Bugün sizlere izlemeden geçmemeniz gereken on iki mükemmel film önerisinde bulundum. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Birinci filmimiz Vivarium. Yeni bir eve taşınmak için gizemli bir emlakçıyı takip eden çift kendilerini korkutucu bir labirentte bulur. Birbirinden farkı olmayan evlerin bulunduğu labirentte mahsur kalan çift, bu dünyadan olmayan bir çocuğu büyütmek zorunda kalacaktır. Bu ilginç konulu filmi mutlaka izlemelisiniz. İkinci filmimiz Kankalar Yarışıyor. Uzun süredir görüşemeyen altı kişiden oluşan bir arkadaş grubu, saçma fiziksel ve zihinsel zorlukların olduğu The Body Games oynamak için yeniden bir araya gelir. Oyunun kazananı büyük ödül yüz elli bin doların sahibi olacaktır. Ödülü kazanmak için mücadele eden ekip, bu süreçte eski yaraları iyileştirip arkadaşlığın gerçek anlamının farkına varırlar. Üçüncü filmimiz Dragon Ball. Dünyayı yok etmek amacıyla gönderilmiş olan yarı maymun yarı insan Son Goku, dünyaya geldikten sonra görevini unutur. Onu yetiştiren büyük babası Gohan ölünce, onun isteğini yerine getirmek için Usat Roshi'nin yanına gider. Roshi'nin yanında eğitim alan Goku, dünyanın dört bir tarafına dağılmış olan yedi dragon topunu, kötü amaçları için kullanacak olan Lord Piccolo'dan daha önce bulmak zorundadır. Dördüncü filmimiz Kuralsız. Fütüristik bir distopyada geçen öyküde, beş farklı fraksiyona bölünen bir toplumun tüm yaşantısının bu hiyerarşik yapı üzerine inşa edildiğini ve belli bir yaşa gelen gençlerin kendileri için biçilen sınıflardan birine dahil edilerek eğitilmelerini izlemiştik. Bu hiyerarşik yapılanma içerisinde kendine has bir kategoriye sahip olan Tris ise, öykünün finalinde hem çevresindeki insanları hem de işleyen bu düzeni değiştirecek güce sahip olduğunu keşfetmişti. Beşinci filmimiz Swallow. Swallow, hamile olan bir kadının hayatına odaklanıyor. Genç bir kadın olan Hunter, bir süre sonra aralarına katılacak olan bebekleri için oldukça heyecanlıdır. Hamile olan Hunter, hamileliğinin başlarında tehlikeli nesneleri yutmak ister.
Altıncı filmimiz Gece Vurgunu. Lou Bloom kariyer peşinde, genç ve hırslı bir adamdır. Hayatta, amaca giden her yol mübahtır düsturunu benimseyen bu hırslı adam, geceleri şehirde yaşanan suç olaylarını tüm açıklığı ile kamerasına kaydetmeye başlar. Şehrin önde gelen televizyon kanallarından birinde gece muhabiri olarak işe girmesi de uzun sürmez. Fakat ne var ki, kariyerinde benimsediği yolunda bir faturası elbet olacaktır. Yedinci filmimiz Elektra. Elektra bir kiralık katildir ve ne yazık ki aynı işi yapan Bullseye tarafından öldürülerek hayattan ayrılmıştır. Ancak The Hand adındaki suç örgütü onun geri dönmesine karar verir ve mistik bir tören düzenleyerek hayata geri dönmesini sağlar. Örgütün Elektra'ya verdiği vazife ise hiç de kolay değildi. Mark Miller ile on üç yaşındaki kızı abiyi öldürmesi gerekmektedir. Bu işi yapmaya kalkıştığında istemeden de olsam bu insanlarla yakınlaşır Elektra. Sonrasında da kendisini yetiştiren ve ölümden döndüren efendilerine başkaldırıp karşı çıkacaktır. Sekizinci filmimiz Siyah Kuğu. Genç bir kadın olan Nina, yetenekli bir balerindir. Eski bir balerin olan ve dans konusundaki hırsını kendisine aşılayan annesi ile New York'ta yaşayan Nina'nın hayatı danstan ibarettir. Bale yönetmeni Thomas Leroy, sahneye koyduğu Kuğu Gölü Balesi'nin baş dansçısını yeni sezonda değiştirmeye karar verir. Zarif, masum ve saf beyaz kuğu ile kötülüğün, şehvetin ve bilinmezliğin temsilcisi siyah kuğuyu aynı anda canlandırabilecek bir balerin arayan yönetmenin ilk tercihi Nina olur. Ancak rolü almak için elinden geleni yapan Nina'nın karşısında güçlü bir rakibi vardır. Nina, beyaz kuğu rolü için harikalar yaratsa da genç kadının siyah kuğu performansı pek de başarılı değildir. Rakibi Lily ise siyah kuğu rolü için iyi bir performans sergiler. Lily ve Nina arasındaki rekabet, çalışmalar boyunca ilginç bir dostluğa dönüşür. Bu süreçte Nina, hayatının mahvolmasına neden olan karanlık tarafıyla yüzleşmeye başlar. Dokuzuncu filmimiz Aşkın beş yüz Günü. Alışılmamış türde bir romantik komedi olan film, aşkın gerçek olduğuna inanmayan bir kadın ve ona aşık olan bir adamın hikayesini anlatıyor.
Tom Hanks'ın, hayatından tamamen çıktığına emin olduğu zaman Summer Finn ile tanıştığı ilk günü hatırlar. Tom, kıza ilk gördüğü anda aşık olur. Hayatının geri kalan kısmını bu kızla birlikte geçirmesi gerektiğini biliyordur. Ne var ki Summer ne aşka ne ilişkilere inanmamaktadır. Buna rağmen aralarında arkadaşlıktan öte farklı bir ilişki başlar. Birlikte geçirecekleri günler sıra dışı, eğlenceli ve komik bir hikayeye tanıklık edecektir. onuncu filmimiz Katliam Gecesi. Davison ailesi, ailenin büyüklerinin evlilik yıldönümleri vesilesiyle şehirden uzak izbe bir evde toplanırlar. Bu kutlamanın davetsiz ilk misafiri ise, ailenin genç üyelerinden Crispin'in yeni kız arkadaşı Erin'dir ve başlarda ortama bu durumun gerginliğine hakim olur. Ancak kısa süre sonra yaşanmaya başlayacak olan sürpriz dehşet, aile bireylerinin zihinlerindeki tüm korku tanımlarını yerle bir eder. Crispin ve kardeşi Drake'in tartıştığı sırada evin camlarından giren bir maskeli katiller çetesi, tüm aileyi savunmasız bir şekilde kıskıvrak yakalar. Kaçacak yeri olmayan kurbanlar bir gece boyunca dehşet içerisinde canlarını savunurken beklenmeyen sürprizler yaşanacaktır. on birinci filmimiz Kutsal Geyiğin Ölümü. Tanınmış bir kardiyovasküler cerrah olan Doktor Steven Murphy, oftalmolog eşi Anna, iki örnek niteliğindeki çocukları, on iki yaşındaki Bob ve on dört yaşındaki Kim ile kusursuz bir hayat yaşamaktadır. Steven'ın kanatları altına aldığı yetim bir genç olan Martin ise bu dengeyi bozmak üzeredir. Martin kendini ailenin hayatına sokmak için rahatsız edici bir çaba sarf etmeye başladığında ailenin huzuru bozulmaya başlar. Martin'in gerçek amacı ortaya çıktığında ve Steven uzun süredir unutulmuş bir suçla karşı karşıya kaldığında, Murphy ailesinin evdeki mutluluğunu parçalanmaya başlayacaktır. on ikinci ve son filmimiz İhtiyarlara Yer Yok. İhtiyarlara Yer Yok, Coen Kardeşler yapımıdır ve dört Oscar kazanmalarını sağlamıştır. Bir başyapıt olarak kabul görmektedir. Llewelyn Moss, bir olay yerinde bulduğu çantayı alır ve başını hiç ummadığı bir belaya sokar. Artık peşinde bir kiralık katil vardır. Moss bir Vietnam gazisidir ve bir şekilde uyuşturucu olaylarının ortasında soruna dönüşen bir meseleye karışır. Peşindeki katil Anton planı konusunda kararlıdır çünkü işini yarım bırakmak niyetinde değildir. İşin için çok sayıda masum insanın ve suçluların da karışacağı soluk soluğa bir takip başlayacaktır.
Evet arkadaşlar, önereceğim filmler bu kadardı. Umarım hepsi hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.